Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir FIFA yirmi iki kariyer modu Fenerbahçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar e, Konan satıldı arkadaşlar. Konan Crystal Palace'a gitti. Ve şu anda da e, transfer bütçesi olarak arkadaşlar yetmiş altı milyonluk bir e, nasıl söyleyeyim imkanımız var. E, ben tabii ki de hemen transfer merke- merkezimize bakacağım. Ofiste bir şeyler oluyor. Şunları bir hemen şöyle geçelim üstünden. Böyle yıldız ama genç bir transfer yapmak istiyorum. Transfer merke- merkezimizde hemen bakalım. Şu Karabek değil de Adey, heh. Şu arkadaşı alalım, yirmi yaşında. Farias'la beraber. Hemen on beş milyon diyelim. Tamam. Adeyemi'yi de aldık arkadaşlar. Hemen görüşmemizi yapalım. Ya bunların hepsi potansiyel. Bu Fenerbahçe'nin normal şartlarda izlemesi gereken politikayı izliyorum. Ha, mis gibi bak, önemli oyuncu da olmak istemiyor. dört sene geçecek, daha yirmi dört yaşında olacak. Mis gibi. Tamam, hoş geldin kardeşim. Ee, şu Morato'yu da alalım. Daha yirmi, yirmi bir yaşında, yetmiş beş ortalaması var. Benficalı. Aha, on dört milyona geldi. Ha, şans da yaver gidiyor. Şimdi Şampiyonlar Ligi'ne gidiyoruz ya arkadaşlar. İyi bir kadro kurmamız lazım. Derin bir kadro kurmamız lazım ki başarıdan başarıya koşabilelim. Şimdi ilk sezonu izleyen arkadaşlar varsa hemen, e, farkına varırlar. Bazı maçlarda çok zorlandık. Hem lig hem şey.
Tamam. Morata da geldi. Çok güzel. Şimdi Merih Demiral. yetmiş sekiz gücü var. Fenerbahçe'sine geri dönsün be. Döndürelim be. Özlemiştir Fenerbahçe'sini. on yedi milyon. Tamam. Hemen ne yapacağız? Yeni transfer teklifi. iki yüz daha indir. İyi tamam. Tamam öyle olsun. Seni üzeceğime. Yani Merih Demiral gelsin de. yirmi dört yaşında yetmiş sekiz gücü var arkadaşlar. Dinamik. Çok önemli diyelim. üç yıllık. Tamam. Yanlışlıkla beş yıllık işaretledim. Tamam. Merih Demiral Fenerbahçe'de yeniden arkadaşlar. Çağlar Söyüncü. Çok para. Şu an ne kadar bütçemiz var bakalım. yirmi iki buçuk. Yine birilerini satabilirsek iyi fiyatlara. Bayağı oyuncu sattık aslında ama. Heh, Sessegnon'u alabiliriz arkadaşlar. Sessegnon hemen takıma gelebilir çünkü şey yok. yirmi iki yaşında. Ay, yanlışlıkla az kalsın. Tamam, Sessegnon bedavaya geldi. Hemen başka bedavaya gelebilecek bir sol bek Karabek'i de alalım arkadaşlar. O da dünya yıldızı olacak. sekiz buçuk milyona Karabek'i de aldık.
O beş yıldızlık, beş, beş yıllık. Tamam. Gayet iyi transferler oldu arkadaşlar. Şu anda kaç milyon T L'miz var? on üç, on üç, on üç yedi yüz, yedi yüz var. Şimdi Meyer'i falan da satacağız. Ee, gidecek çok oyuncu var arkadaşlar. Ya ben beğenmiyorum yani bizim politikamızı gerçekteki. Sessegnon nasıl altmış sekiz olur ya? Sessegnon bildiğimiz Sessegnon değil mi arkadaşlar? Bir sol bek almamız şart. Kaç milyonumuz vardı? on üç dört yüz. Param var mı ki o kadar? Hey Allah'ım, belki ben ödemek istemiyorum o kadar para. Neyse. Tamamdır. Sol bek de geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir kadromuzu kuralım. Ondan sonra da videoyu sonlandıracağım.
Romero sağ kanat, sol kanat her yerde oynuyor. Sağ olsun. Gayet iyi. Karabek'le başlayacağız. Kozlowski var. Böyle bir bu ikiliyi bir deneyelim beraber. Hem sol akmış Morata'da. Adeyemi de yeni geldi. Truffert de yeni geldi. Aslanım benim. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir kadro oluşturduk. Farias, Karabek on numara, İrfan Can Kahveci, Crespo, Ferdi Kadıoğlu, Osayi Samuel, Truffert, Morato, Demiral, Sangare ve Altay Bayındır ilk on biri ile sahada olacağız arkadaşlar. Göztepe karşısında. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı unutmayın. Ee, kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Güzel transferler yaptık. Genç oyuncuları aldık. Ee, bakalım neler bizi bekliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyeceğim ama bari bunu da yapayım. İrfan Can Kahveci yirmi dört milyon teklif geldi, reddediyorum. Evet, yeniden söyleyeyim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.